Merhabalar, şimdi geldik Şiron'un Kova burcundaki konumuna ya da on birinci evdeki konumuna geldik. Ee, nasıl dinleyecektiniz e, Şiron burçlarda ve evde serisini? Örneğin Şiron'unuz Kova burcunda ve bu videoyu izliyorsunuz. Ee, ama e, Şiron Kova'da ama beşinci evde ya da e, birinci evde diyelim, atıyorum. Fark etmez, beşinci evde de olabilir bu arada. E, o zaman ne yapacaksınız? Önce Şiron Kova olarak bunu dinleyeceksiniz. Sonrasında da gidip ev konumunu, e, yani Şiron Koç'ta da birinci evde konumunu dinleyeceksiniz. Ve ikisini birbiriyle birleştirerek e, yorumlayacaksınız kendi hayatınızdaki, kendi haritanızdaki Şiron'u. Şimdi Şiron neydi? Yaralı şifacı olarak geçiyordu. E, Şiron bizim doğuştan getirdiğimiz, aslında çocukluktan getirdiğimiz bazı yaralarımızı, eksikliklerimizi gösteriyor. Ve Şiron aynı zamanda bizim uzman olduğumuz tarafları da gösteriyor. Eğer izlemediyseniz Şiron ile ilgili açıklamalarımı ilk böyle e, girizgah videosu, Şiron videosu çektim. Lütfen onu da izlemeyi unutmayın. Orada daha detaylı anlattım Şiron'la alakalı konuları. E, dolayısıyla arkadaşlar e, yaralı şifacı, yani kişinin önce kendi Şiron'unu iyileştirmesi için yapması gereken şey, o çocukluktan getirdiği, doğuştan getirdiği yaralarını ve eksikliklerini fark etmesi gerekiyor. Ve o eksiklikler ve yaralarla, yaralar itibariyle onların dışında yine burç ve ev konusunda Şiron işte on birinci evde Kova burcunda o ev ve burç konusundaki yeteneklerini ve uzmanlık alanlarını keşfetmesi gerekiyor. Ve yine aynı yaraya sahip ya da aynı yaraya benzer olan kişi ve temaları e, bunu fark ettikten sonra hayatına çekecek e, ve aslında o insanlara e, kendi uzmanlık alanıyla merhem oldukça kişi kendi haritasındaki Şiron'unu şifalandırmaya başlıyor. E, dolayısıyla e, bu videoları izlerken ve dinlerken lütfen e, çocukluktan itibaren getirdiğiniz yaralara odaklanın. Yani hemen şu an görünür olan, işte arkadaşım yok, sosyal çevrem yok, çok yalnızım gibi görünen şeylere değil. Büyük ihtimalle çocukluktan getirdiğiniz bir yara var. E, birazcık oralara eğilmeniz gerekiyor. Çözümlemeniz için, Şiron'u doğru çözümlemeniz için bu gerekiyor. Şimdi Kova burcunu tanımlayalım önce. Kova burcu nedir? Ve on birinci nedir? Hayal ve ideallerdir. E, sosyal dernekler, sosyal çevre, arkadaşlıklar, özgürlük, hümanizm, e, teknoloji yine e, on birinci ev ve Kova burcu ile alakalıdır. Kova burcunun iki tane yöneticisi vardır. Bir tanesi Satürn'dür, e, bir tanesi de Uranüs'tür. Uranüs biliyorsunuz jenerasyon gezegenidir. Kova burcunun e, bu hümanist yapısı ve bir topluluğun e, bir topluluğun böyle belli bir amaç uğrunda e, işte işte yani mücadele etmesi, belli bir amaç uğruna yardımlaşması, sosyal dernekler kurması vesaire gibi konular Satürnyen konuları iken biraz daha sıra dışı olması, özgürlüğüne düşkün olması, işte teknolojiye olan ilgisi, bilimselliğe, yeniliğe, icatlara olan ilgisi ise daha Uranüs tarafını simgeliyor Kova burcunun.
Ee, şimdi bir kere Chiron on birinci evde Kova burcu kişisiyseniz eğer, çok büyük bir ihtimalle çocukluktan itibaren sosyal çevre, arkadaşlık kurma, kalabalık ortamlar ile ilgili bir takım eksiklikler yaşamış olabilirsiniz. Belki dışlandınız, belki hiç arkadaşınız olmadı, belki bir şekilde kalabalıklar içerisinde bulunmaktan korktunuz, insanlara güvenmekten korktunuz ya da insanlar tarafından dediğim gibi dışlandınız ya da bir şekilde hayal ve idealler konusunda e, sürekli karamsarlığa düştünüz ya da kendinizde olan güveninizi, e, güveniniz bir şekilde olmadı. Yani kendinize güvenmediniz. E, idealist olmadınız. Hayallerinizi gerçekleştirmek için o yola çıkamadınız. O özgürlüğünüzü inşa edemediniz. E, size bu tarz konularda bir eksiklik verdi Chiron Kova'ya da Chiron on birinci ev konumu. E, peki burada dediğim gibi aslında neyi öğrenmeniz gerekiyor? Aslında çok samimi e, ve insancıl gibi görünürsünüz. E, ama çok az arkadaşınız olabilir. Çok yalnızlıktan şikayet ediyor olabilirsiniz. E, burada önce dedim ya, eksikliklerinize bakmanız gerekiyor. Çocuklukta yani ne yaşadınız? Ve önemli olan şey, o yaşadığınız şey sizde bir yetersizlik hissiyatı verdi. Ve bu yetersizlikle beraber şu anda dış dünyada, realitede belki e, yani arkadaşlarınızı belki manipüle ediyorsunuz. Sadece işte yalnız kalmamak adına. İşte belki de onlarla aynı fikirde değilsiniz ama işte o topluluğa sadece ait olmak için aynı fikirde gibi gözüküyorsunuz. İşte belki de onları kendi isteklerinizle böyle kontrol etmeye çalışıyor ve çabalıyorsunuz. Ee, sadece yalnız kalmamak adına, yani böyle psikolojik anlamda aslında bulunduğunuz çevrede muhtaçlık enerjisini yayıyor olabilirsiniz. Ama bunun alt temeli nedir? Ee, çocukluktan geldi, gelen bir şey. Çocuklukta belki de dedim ya, kendi fikirlerinizi söylediniz ve dışlandınız. Ee, yalnız kaldınız. Alay edildi belki sizinle, dalgalar, dalga geçildi belki sizinle. Önemli olan çocukluğunuzdaki yarayla yüzleşip bunu kabul edip farkına varıp ondan sonrasında bakın ondan sonrasında yetenekli olduğunuz alanları açığa çıkartmalısınız. Yani sadece bir sosyal gruba ait olmak için, yalnız kalmamak adına kendi hayal ve ideallerinizden vazgeçmemeyi öğrenmeniz gerekiyor. Uzmanlığınız da aslında tam da bu alanda açığa çıkacaktır. Ee, kişi çünkü önce kendi yaralarını fark edip ondan sonrasında onlarla yüzleşip ve bunları kabul ettikten sonra e, yavaş yavaş artık oradaki e, uzmanlık alanını idrak etmeye başlıyorsunuz. Kova burcunda ya da işte on birinci evdeki Chiron uzmanlık alanları ne olabilir? Bilimsel, teknolojik icat ve yenilikler, ilim gibi konulara ilgili olmak, bu konulara yeteneğinizin olması, kendinize özgü e, bazı düşüncelerinizin, e, bazı ideal ve inançlarınızın olması. E, aslında Özgürlüğünüze çok düşkün olmanız ama bir şekilde bunu çocukluktan itibaren eksiklik yüzünden sürekli bastırıyor olmanız. Ee, sadece işte onaylanmak ya da ne bileyim e, ait hissetmek adına. Ee, bireysel özgüven. Bakın şimdi Kova burcunun karşısında Aslan burcu var. Şimdi siz o Kova burcunu Şiron olarak, Chiron Kova ya da Şiron on birinci ev olarak eksikliğini çalıştırdıkça bakın Aslan burcundaki o özgüven de sağlıksız çalışmaya başlıyor. Yani e, bireysel özgürlük, kendinize olan güveniniz, kendinizi gösterebilme konularınız. Dolayısıyla burada önce bireysel olarak kendinize güvenmeyi öğrenmeniz, kendi ışığınıza güvenmeyi öğrenmeniz, kendi yaratıcılığınızı keşfetmeniz gerekiyor ki işte o doğal olan parlayan ışıkla oradaki yetenek açığa çıksın ve o yetenekle beraber aslında belki de büyük e, sosyal kitlelere hitap etmek. Ya da artık günümüzde mesela sosyal medya, teknoloji e, gibi konularda on birinci ev ve dokuzuncu evden bakılıyor. Belki de o yalnızlık e, sizi bu tarz konulara itti ve bu tarz konularda belki de yetenekleriniz var ve bunu keşfetmeniz gerekiyor. Dediğim gibi e, ben şu anda tabii böyle biraz daha hap bilgi, pratik bilgi vermeye çalışıyorum. E, Kova burcunu temsil eden, bakın kendi önce yaranıza bakacaksınız. Yaralarınızı sapladıktan sonra o yaraya benzer, o yara, o yaradan kaynaklı bir yeteneğinizin olması gerekiyor. Mesela ne olabilir? Atıyorum. Diyelim ki siz çocuklukta dışlandınız sosyal çevrenizden. Peki o dışlanma sizi belki de yalnızlığa itti. Yalnız kalınca ne yaptınız? Belki de siz e, o sosyal çevrenin bilgisine özenip çok fazla kitap okuyup araştırmalar yaptınız. Yani çok önemli bilgileriniz var belki de sizin. Ya da kendi kendinize e, bilgisayar, teknoloji, işte ne bileyim elektronik aletlerle ilgilendiniz ondan sonra. Çünkü neden? Yalnız kal, dışlandığınız için kendi kendinize sıkılmamak adına bunları yaptınız. Ya da ne bileyim hiçbir şey yapmadınız, belki kendi kendinize yine dışlanıp sosyal çevreden, Chiron Kova bakın eksiklik, dışlanma. Ee, kendi kendinize düşünceler yarattınız. İşte ne bileyim yaratıcılığınızı açığa çıkarttınız. Bilemiyorum dediğim gibi. Önemli olan şey o yara, bir eksiklik var ya, onun yüzünden ya da onun sayesinde açığa çıkan bir yetenek var. Onu keşfetmeniz gerekiyor. Ve tam aksine bakın o yetenek, o yetenek, e, bakın o yarayı siz kapatmaya çalışıyorsunuz ama bilmeden, farkında olmadan, yaranın farkında olmadan hepimiz Şiron'umuzun yarasını iyileştirmeye çabalarız. Ama farkında olmadan yapılan her eylem e, maalesef işe yaramadığı için, e, eksiklik devam ettiği için, o içten içe bilinçaltında eksiğim, eksiğim, yetersizim hissiyatıyla dolaştığımız için e, zaten bakın eksiklik nedir? Sosyal çevre içerisinde ait hissetmek ya.
E dışlanınca yetenek var burada. Yetenek açığa çıktı. Bunu fark ettikten sonra işte o yeteneği fark ettikten sonra o yetenekle beraber zaten siz doğalında sosyal bir gruba ait olmaya doğru gidiyorsunuz. Ya da siz o yeteneğinizi belki de sosyal medyadan e, açıklıyorsunuz. İşte videolar çekiyorsunuz ya da yazılar yazıyorsunuz. Otomatik olarak o eksikliğiniz dolmaya başlıyor. Ha, Şiron yarası kapanıyor mu? Hayır. Şironumuzun yarası kapanmıyor. E, çünkü çok ciddi eksiklik olarak hissediyoruz biz bunu. Ama aynı yaraya sahip insanlara merhem olabildikçe e, belki de atıyorum ne olabilir bu? Siz çok dışlanan bir çocuk birey olduğunuz için kendi kendinize dediğim gibi bir konuda uzmanlaştınız ve sosyal medyadan aynı şekilde dışlanan insanların neler yapması gerektiği, hangi yolları izlemesi gerektiği ile ilgili bir mesleğiniz var. Belki de bunları aktarıyorsunuz. Ya da bir şekilde böyle bir meslek edinmeseniz bile inanın ki e, insanlar bir şekilde sizin çevrenize gelip e, o uzmanlığı sizden alıyorlar arkadaşlar. Yani ona emin olun. E, yeter ki siz e, o enerji alanınızı değiştirin, kendi şironunuzu idrak edin ve iyileştirme yoluna doğru gitmeyi seçin. E, zaten benzer temalarda insanlar ve hayatlar ve temalar size gelecektir. Ve siz de kendi deneyiminiz olduğu için e, onlara merhem olmak isteyeceksiniz ve olacaksınız da. Evet, e, şimdilik bu kadar olsun bu videomuzda. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, sevgiler.